Dünyada öyle bir gol atılmadığı için belki Avrupa'da o tarzda bir gol, belki onu birinci sıraya koymak isterim. Deneyeyim dedim, olursa <laughs> dedim yani. Belki de Ronaldo, Messi ayarında olurdum yani. Fatih Terim benim için bambaşka bir teknik adamdı. Yani Messi'ye de bakıyorum hep plase. Ronaldo değişik vuruyor. Sergen başka vuruyor. Ama ben ikisini de vurabiliyordum. 25 yaşında olsaydım Barcelona'da oynamak isterdim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Sports QR kanalında sizi ağırlamak gerçekten çok güzel. İlk soruyla başlamak istiyorum. Riva'da genç oyuncular sürekli eğitim alıyor. Siz de yakından bildiğiniz gibi. Sizin döneminizde bu zamanki imkanlar olsaydı sizce Hami Mandıralı daha da farklı bir oyuncu olabilir miydi?
Olabilirdi tabii yani ama işte bundan sonra bunları konuşmak doğru mu yanlış mı onu da bilmiyorum ama biz kendi imkanlarımızla en iyisini yapmaya çalıştık. Şu anki imkanlar olsaydı bunun için her şeyi koyabilirsiniz futbolla ilgili. Ayakkabısından, formasından, işte giydiğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Teknolojiyi koyabilirsiniz, işte futbolun gelişimini koyabilirsiniz ama o zamanla bu zamanla yan yana koyduğunuz zaman da bizim zamanımızın oyuncularının bana göre daha önde olduğunu düşünüyorum ben. Kaliteli, yetenekli olduğunu düşünüyorum.
Peki o zamanki kaliteye, yeteneğe ve sizin tarzınıza yakın bir futbolcu görüyor musunuz şu anda Türk futbolunda?
Tabii çok zor bir soru bu. Yani ucu herkese dokunabiliyor ama ben görmüyorum. Yani ben ve benim gibi arkadaşlarım var.
Benim tarzıma yakın dediğiniz.
Böyle ülkemizde böyle isim yapmış oyuncular var. Bu oyuncuların kalitesine ulaşabileceklerini düşünmüyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz. Şimdi yeni iki tane genç jenerasyon oyuncumuz var. Bizi Avrupa'da temsil eden. Onları bir kenara koyuyoruz tabii. Ama gerçekten bizim jenerasyonda çok çok yetenekli, önemli özel oyuncular vardı.
Hocam bugün Riva'da 17 yaşında bir oyuncu yanınıza gelse, frikikler için nasıl çalışmam gerekiyor dese ona ne dersiniz? Hangi detaylara dikkat etmesini söylersiniz?
Şimdi hani futbol aslında bakıldığı zaman önce ben hep yeteneği birinci sıraya koymuşumdur. Yetenek ondan sonra çalışarak, geliştirerek her türlü özelliğinizi geliştirebilirsiniz. Topa vurmak bir sanat aslında. İnce bir sanat. Topa vurmanın da bir matematiği var, hesabı var. Sadece ona yetenek yetmiyor. Bu dediğim şeyleri de ona katmak lazım. Ve tekrar yapmak lazım. Bir kere bir stil olması lazım bir oyuncunun. Bir duruş olması lazım. Topa vuruş şekli olması lazım. Mesela ben hep şunu derdim oyunculara, bir takip edin, bakın. İşte ben nasıl vuruyorum? İşte stilim nasıl, duruşum nasıl?
Baktım ben mesela iyi vuruyorum. Daha iyi vurmak için daha çok çalışmak lazım olduğunu hep düşünüyorum ve söylüyorum. Ama oyuncunun kendi tabii vuruş stil olması lazım. Onu mesela geliştirmek, ona yardımcı olmak daha kolay olur. Ama o da isteyecek. Ben çok istediğim için çok başarılı oldum. Ama bu bizim jenerasyonda benden çok fazla topa vurmayı seven oyuncu olduğunu da düşünmüyorum. Şu anki genç jenerasyonda bunu bilip ona göre yaşamalı, hareket etmeli ve çalışmalı. Ve tekrar tekrarla bakacak ki vurduğu her topun %80'i, 90'ı gol oluyor. O zaman o şevkle daha bir işine asılacak, kendini işine adayacak.
Peki hocam, o dönemlerde, sizin futbol oynadığınız dönemlerde sosyal medya şu anki gibi olsaydı en çok konuşulacak golünüz, hareketiniz, maçınız hangisi olurdu?
Vallahi sosyal medya olsaydı biz bu kadar başarılı olur muyduk onu bilmiyorum. Ben hiç düşünmüyorum olabileceğimizi. Biz tamamıyla bir doğal bir ortamda futbol oynadık. Mesela şöyle söyleyeyim, herkesin telefonu varken ben en son telefonu aldım. Çünkü bana göre bir kolay ulaşma yolu, insanların sana kolay ulaşma yoluydu. Halbuki bizim sıkıntımız zaten başımızdan aşkın. Müthiş bir özveriyle çalışıyorsunuz, idmanlar yapıyorsunuz, maçlara hazırlanıyorsunuz. Bir de orada bu teknolojiyle uğraşmak çok zor olurdu. Ben bizim tarafı daha çok beğeniyorum, daha çok seviyorum.
Peki konuşulacak gollerinizden, hareketlerinizden bahsettik. San Marino'ya attığınız golü söylememek olmaz. Milli takımdaki en güzel golüm oydu diyor musunuz?
Tabii yani o gol şöyle, yağmurlu bir havaydı. Demin içeride onun esprisini anlattım. Kaleci barajı kuruyor, topu bekliyor. Ben vuruyorum, gol oluyor. Ben sevmeye başladıktan sonra kaleci golün olduğunu anlıyor. Çok hızlıydı gerçekten. O da unutamadığım gollerden bir tanesiydi tabii.
Peki hocam, o muhteşem golü başka hangi futbolcu atar? Declan Rice,
O stilde atamaz, o plase.
Andrea Pirlo,
O da atamaz.
Kevin De Bruyne,
Olabilir belki.
David Beckham,
Ya o da plaseci. Benimki bambaşka, bilmiyorum.
Ronaldinho,
Ronaldinho. Olabilir, o da değişik vuruyor yani.
Roberto Carlos,
Ha olur. Roberto Carlos olabilir çünkü o da kas gücünü kullanarak müthiş vuruyor topa çünkü.
Cristiano Ronaldo.
O da olabilir. Onun da stili evet.
Son olarak Lionel Messi.
Yok.
Peki Trabzonspor'da attığım en güzel gol hangisi dersiniz?
Aslında yani siz çoğuna bakmışsınızdır da benim aslında çok yani golün çirkin olmaz da çirkin golüm yoktu yani. Genelde kendi becerilerimle attığım için ben en son Bursa'ya bir attığım gol vardı. Böyle korner çizgisine yakın ayak üst dışıyla birinci 90'a giden bir top vardı. O golü sanki daha çok beğeniyorum. Hepsi güzeldi ama onu dünyada öyle bir gol atılmadığı için belki Avrupa'da o tarzda bir gol. Belki onu birinci sıraya koymak isterim.
Biraz da Avrupa demişken Schalke kariyerinizden bahsedebilir misiniz ve olimpiyatta attığınız o muazzam golü anlatabilir misiniz?
Şimdi benim tabii 30 yaşında gittim ben Almanya'ya. Zorlu bir süreç tabii. Yani Türkiye'de oynuyorsunuz. Çok her şey sizin elinize, avucunuzun içinde. Kendi ülkeniz. Almanya'ya gidiyorsunuz. Orada da çok güzeldi aslında. Yani profesyonellik ön planda. Tamamıyla profesyonellik. Duygusallık asla yok. Bizdeki gibi. Biraz başta hani bir hafta, iki hafta zorlandım ama sonra adapte oluyorsunuz yani. Sonra tabii işte maçlar başlıyor. Güzel işte goller atıyorum ama bunun tabii lige yansıması son maçlara denk geldi. İşte bir tanesi dünyanın en hızlı golü oldu. 108-60 München maçıydı. Gerçekten çok uzaktı yani. Yani oradan aslında <laughs> normalde kaleye vurulmaz ama deneyeyim dedim, olursa dedim yani. Denedim ve oldu aslında. Çok güzel bir gol oldu. Sonra böyle bir rekor oldu ortaya çıktı. Bu gurur vesilesi tabii. Türk oyuncunun dünya sıralamasında en hızlı gol atmak, bu çok güzel bir şey tabii. Ben bunun da gururunu yaşıyorum tabii. O da çok efsane bir goldü tabii.
Sizin döneminizde sert şutlardan bahsetmişken insanlar şunu sorardı. Koeman mı, Hami mi? Hangisi daha sert şut çeker? Sizce hangisi?
Yani 269 ben vurdum. Koeman vurmadı. Bilmiyorum. İnsanlar onu <laughs> söylüyor o zaman. Şöyle bir şey var bakın. Kendi insanımız bile bizim bu golü atmamızdan bazen rahatsızlık duyuyor gibi hissiyata kapılıyorum. Ya ben bir Allah'a şükür Türk'üm, elhamdülillah Müslümanım yani. Bunu bir Türk çocuğu atmış, Türk genci atmış. Bunun gurur duyulacağına bunun sorulması çok ilginç. Ben oralarda, başta sordu, oralarda doğsaydım, başka yerlerde doğsaydım başka konumlarda olurdum. Belki de Ronaldo, Messi ayarında olurdum yani. Ama biz hep mütevazı olduk yani. Kendi yeteneklerimizi konuşmadık, özelliklerimizi konuşmadık. Hami Mandıralı bir tek topa vuran bir adam değildi bu ülkede. Millet yanlış algı var millette. Benim attığım çalımı, attığım ortayı, kestiğim ortaları, bunları insanlar unutuyorlar. Sadece Hami topa vuruyor. Böyle bir algı yaratarak beni sadece ona yapıştırarak bir tek topa vuran Hami Mandıralı. Öyle bir şey yok. Hami Mandıralı kolay gelmiyor. Veya Hami Mandıralı gibi oyuncular bu ülkeye de kolay gelmiyor. Avrupa'ya da gelmiyor o tip oyuncular.
Onun için biraz daha böyle hoşgörülü, biraz geniş yelpazeden bakmak lazım. Oyuncularımızı biraz da bir tip kucaklamak lazım yani. Bizim uşağımız, o bizim uşağımız. Bu klişe laflardan da kurtulmamız lazım. Senin uşağın çıkmış orada bunu yapmış. Bunun gururunu sen de yaşa. Orada birinci sırada Hami Mandıralı var. Çok önemli bir şey değil mi? Ama işte araya bir şey sokacaklar yani mutlaka.
Peki kariyerinizde hangi maça yeniden çıkmak isterdiniz sonucu değiştirmek adına?
Evet, işte 95-96 Fenerbahçe maçına çıkmak isterdim.
Peki hayatınız boyunca en çok etkilendiğiniz teknik direktör hangisi ve sizi nasıl etkiledi, neyi değiştirdi sizde?
Yani Trabzonspor'la ilgili mi, genel mi diyorsun?
Dünya futbolunda genel.
Benim tabii Trabzonspor'da çok hocayla çalıştım. Hepsinin emeği var bende. Hepsine çok teşekkür ederim ama ben Urban Brams'tan çok etkilendim. Onun babacan tavırları bize çok çok önemliydi. Ve bizi başarıya gitme konusunda hep cesaretlendirdi. Bize bir o kuvveti, gücü verdi bize. Biz de zaten kabuğumuzdan çıktık. Muhteşem bir futbol oynuyorduk. Milli takımda Fatih Terim hocamı asla unutamam. Onun futbol bilgisi, konuşması, motivasyonları, bizi maça hazırlaması olağanüstü bir beceri, başarı. Bunu da hep her yerde söylüyorum. Sizin aracılığınızla bir kez daha söylüyorum. Fatih Terim benim için bambaşka bir teknik adamdı ve babaydı. Adam gibi adamdı.
Peki şu an dünya futbolunda aktif olarak görev yapan yabancı teknik direktörlerden beğendiğiniz biri var mı?
Ben şeyi çok seviyordum, Klopp'u çok seviyordum. Onun tavrını, tarzını çok seviyorum. Şimdi hatta geçen sordum yapmayacak mı artık daha teknik adamlık diye. Hani bir futbol adam olarak onu sanki sahada görmek istiyorum, özlüyorum gibi yani. Onun o yaklaşımları, duruşu, o gülüşü falan beni çok etkilemişti. Yetenekli çok hocalar var ama ben Klopp'tan çok etkilendim yani.
Bugün 25 yaşında olsanız Avrupa'da hangi kulüpte oynamak isterdiniz?
25 yaşında olsaydım Barcelona'da oynamak <laughs> isterdim.
Neden?
Çünkü benim stilime uygun bir futbol oynuyorlar. Orada başarılı olurdum diye düşünüyorum.
Son olarak yavaş yavaş kapatırken Euro 96 kadrosuna günümüz milli takımından hangi futbolcuyu almak isterdiniz?
Ha, güzel. Vallahi Arda'yı alırdım. Kenan'ı alırdım. Bir de Merih Demiral alırdım.
Peki beğendiğiniz bir frikikçi var mı? Özellikle Türkiye'den, Avrupa'dan şu anda forma giyen isimlerden.
Vallahi ben görmedim atanı ve onun için bir şey diyemiyorum. Şimdi kendime de <laughs> söylemek istemiyorum. Ya şöyle söyleyeyim, buna cevap vereyim. Mesela her oyuncunun kendi stili var. Benim stilim farklıydı. Ben hem plaseyi iyi vurabiliyordum hem sert vurabiliyordum. İç dış. Bazıları sadece plase kullanıyor.
Yani Messi'ye de bakıyorum hep plase. Ama çok başarılı tabii, o ayrı bir konu. Ronaldo değişik vuruyor. Sergen başka vuruyor. Ama ben ikisini de vurabiliyordum. İki tarzı da vurabiliyordum. Plase ve serte. Dolayısıyla şu an günümüzde Hakan da çok iyi topa vuruyor, Çalhanoğlu. Ama bizim ülkemizde yani böyle çok net şunu diyebileceğimiz bir oyuncu görmedim yani vuruş olarak.
Avrupa'da?
Vallahi Avrupa'da gene bana şey geliyor, Messi geliyor, plasede Messi. Yani sert görmedim yani hiç. Eskileri baktığım zaman dediğiniz gibi siz de demin ifade ettiniz, Koeman vardı. Eskiden daha öncesi çocukluğumdan hatırlıyorum Rainer Bonhof vardı, Alman. Arie Haan vardı Hollanda'dan. Carlos da fena vurmuyordu. Yani çok değişik oyuncular vardı ama günümüzde şu an böyle net söyleyebileceğimiz bir isim yok.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.